Selamlar herkese, Serdar Başkan ben. Süper videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle matkap kullanımıyla ilgili engin geniş tecrübelerimi paylaşacağım. Yıllardır bir şekilde matkaplarla haşır neşirim. Hatta son zamanlarda Astur için, değerli sponsorum Astur için bir sürü böyle el aleti matkap videosu çekiyorum. Bu işlere yeni başlıyor olabilirsiniz. Elinize ilk defa matkap almış olabilirsiniz. İşte hangi vida için hangi ucu kullanmak lazım, hangi vida ne işe yarar gibi şeyleri göstereceğim. Neyi neyle delmek lazım, ahşabı neyle delmek lazım, metali neyle delmek lazım, betonu duvarı neyle delmek lazım, nasıl delmek lazım. Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Aslına bakarsanız matkapla bir şeyleri delmek için 3 farklı uç var. Yani temel olarak 3 farklı uç var diyebilirim. Mesela ahşap deleceksiniz. Ahşap delmek için özel uçlar var. Bunları kullanmanız gerekiyor. Beton ucuyla ahşap delemezsiniz. Ya da metal ucuyla ahşabı istediğiniz gibi delemeyebilirsiniz. Bakın şunlar ahşap uçları. Şöyle göstereyim size. Uçlarında bir merkez noktaları var. Sivri. Özellikle hassas bir delik açacaksanız, yeri önemliyse açacağınız deliğin çok önemliyse bunu açacağınız deliğin merkezine yerleştiriyorsunuz. İğne gibi olan kısmı. Böylece tetiğe bastığınızda ne olmuyor? Matkabın ucu malzemenin üzerinde gezinmiyor. Ve bu size istediğiniz yeri delmenizi sağlıyor. Şöyle göstereyim. Mesela burada 8'lik bir tane uç var. 8 mm kalınlığında. Şimdi bunu takacağım. Bunu takmadan önce hemen şunu göstermek istiyorum size. Eskiden pek çok matkabın, hatta hemen hemen bütün matkapların anahtarlı mandrenleri vardı. Mandren arkadaşlar matkabın bu kısmı oluyor. İleri geri hareket ediyor, daralıyor ya da genişliyor. Bu da sizin buraya matkabın ucunu ya da vidalama ucunu tutturmanızı sağlıyor. Bakın. Şimdi mandrenlerin iki tane bileziği var. Biri sabitleme bileziğidir genelde. Diğeri de hareket eder ve buradaki dişleri ileri geri oynatır. Bunu böyle bu şekilde manuel olarak yapabilirsiniz. Ya da artık pek çok matkabın ileri ve geri özelliği de var. Bu mesela geri döndürüyor. Bu ileri döndürüyor bir şeyleri, vidaları ittirmek için falan. Şimdi mandreni sıkmak istiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Matkabı ileri konuma alıyorsunuz. Tetiğe basıyorsunuz. Mandren normalde dönüyor. Burayı kavruyorsunuz. Uç kısmı. Döndürüyorsunuz. Bakın siz bunu döndürdükçe burası ne oldu? Daraldı. Böyle yaparsanız, geriye doğru çalıştırırsanız matkabı, geri yönlü çalıştırırsanız bu sefer açılıyor. Şimdi buraya bunu yerleştirdik. Hatta biraz daha genişleteyim. Genişlettik. Bunu böyle koyuyorsunuz. İki parmağınızla şu şekilde tutup mandrenin kafasını da buradan tutuyorsunuz ve yavaşça ileri doğru döndürüyorsunuz. Sonra burayı sıkıca kavrayıp bir kere tetiğe basıyorsunuz. Artık bu sıkıldı. Bir şeyleri delmek için hazır. İkinci, artık pek çok matkabın farklı delme modları ve tork ayarları var. Tork ayarı vidalamayla alakalı aslında. Bir şeyleri delecekseniz bunu delme ayarını almanız gerekiyor. Bu çekişli değil. Dediğim gibi bilenler için çok şey bilgiler olabilir bunlar. Çok basic olabilir ama yeni başlayanlar için çekiyorum ben bu videoyu. Çekiç duvar delmek için, beton delmek için.
Şu normal dönüyor arkadaşlar. Şimdi delmek istediğim parçayı bir alayım buraya. Mesela şunu deleceğim. Bu bir MDF. Siz ölçtünüz, biçtiniz ve deleceğiniz yeri belirlediniz. Bunu tam ortasına koyuyorsunuz ve artık basıyorsunuz. Ve artık pek çok matkapta vites de var. Bakın burada hızlı ve yavaş olmak üzere. Ben bunu hızlıya alıyorum ki daha rahat delsin diye. Özellikle bu tarz bir uçla çalışıyorsanız ucun şeyi bozma ihtimali çok yüksek. Deldiğiniz yüzeyi bozma ihtimali çok yüksek. Küçük bir trik, önce tersine çalıştırın. Mandrenin dönme ayarını tersine alın ve basın. Bakın şimdi. Bundan sonra normal ayara geçip delebilirsiniz. Şimdi bunlar kaplamalı malzemeler olduğu için kenarlarında şey yapabiliyor. Doğrudan delerseniz, bakın şimdi şöyle göstereyim. Şimdi ikisi arasındaki farkı göreceksiniz. Çok yakından görmen lazım. Direkt deldiğimizde kenarlarını patlattı ve böyle pütürlü çatlak bir görüntü oluştu. Kaplamalı bir malzeme olduğu için bu. Bakın bunda öyle bir şey yok. Ters çalıştırmak bunu önlüyor. Ahşap delmekte sıkıntı yok. Yoksa onun dışında diye deliyorsunuz. Şimdi o zaman gelelim betona. Çıkarmak için de şunu yapıyorsunuz. Yine mandreni tutuyorsunuz burasından. Bunu dönme yönünü terse dönecek şekilde ayarladınız. Bitti, bu kadar. Tek bir tetik hareketiyle. Yalnız burayı sağlam tutmanız gerekiyor. Eğer acemiyseniz ve bunu yapamıyorsanız, yeter eliniz o kadar kuvvetli değilse, dediğim gibi buradan bu bileziği ileri geri hareket ettirip de yapabilirsiniz. Hemen tekrar göstereyim. Bunu bir beton ucuyla göstereyim. Şimdi beton ucu bu arkadaşlar. Ucu yassıdır. Bakın buna pek benzemez. Özel sert bir malzemeden yapılıyor. Tamam mı? Çeşitli alaşımlar var. Özel sertleştirme işlemleri uygulanıyor ki betonu delerken körelmesin ve betonun içinde ilerleyebilsin. Bakın bu metal delme ucu. Bu ahşap ucu. Ucunda bunun ekstradan bir şey vardır. Böyle bir katman var. Şuradaki kısmı görüyor musun? Beton delen bu aslına bakarsanız. Dedim ya az önce, siz bunu bu şekilde yapmak istemiyorsunuz. Ne yapacaksınız? İşte bu şekilde döndürüyorsunuz. Bu onluk bir beton delme ucu. Bunu iyice sıktınız. Sonra bunu neye alıyorsunuz? Darbe moduna alıyorsunuz. Çekiç genelde darbedir. Bu. Bunu bir kaldıralım ve buraya bir beton bir parça koyayım. Bu arada matkap kullanmayı çok kolaylaştıran bir parça var. Şu artık pek çok matkabın gövdesinde şu deliklerden vardır. Beraberinde bunlar da geliyor. Ya da matkap alırken bundan varsa iyi olur. Matkap eğer böyle Dönerken sıkışırsa uç şöyle bir şey yapabiliyor. Tek elle kullandığınızı düşünün. Bu şekilde dönebiliyor. Bu şekilde döndüğünde tetiği zamanında bırakamazsanız bu sefer bileğiniz ve kolunuz, dirseğiniz tehlikeye giriyor. Hatta matkabın suratınıza falan çarpma ihtimali bile var yakın çalışıyorsanız. Bu matkabı iki elle kontrol etmenizi sağladığı için bu dönme hareketlerini çok daha rahat kontrol altında tutabiliyorsunuz. Böylece herhangi bir sakatlık olmuyor. Şimdi şuraya bir beton parça getireyim. Evet. Getirdik. Darbeleme modunu aldık. Matkabı en yüksek devrinde çalıştıracağız. Koyuyoruz ve tetiğe basıyoruz. Aslına bakarsanız bu işlem bundan ibaret. Yalnız bu gürültülü, bunu geç saatlerde <laughs> yapmamak gerekiyor. Komşularla başınız derde girmesin diye. Bunu da yaparken arada ucu içinden çıkarırsanız bir süre sonra şey oluyor çünkü matkabın içinde şeyde deldiğiniz noktada toz birikiyor ve o toz <laughs> diye dışarı püskürüyor. Bu da hem ortalığı kirletiyor hem gözünüze toz kaçmasına neden oluyor. Bu şekilde giriyorsunuz. Bu çok kalın bir uç. Yani duvarınıza çok çok ağır bir şey sabitlemeyecekseniz ki bu tablo asmak olur, raf asmak olur. Aslında 6'lık ya da 8'lik uçlarda sizin işinizi görür. Ondan sonrasında ne yapıyorsunuz? Dübelinizi çekiyorsunuz, vidayı içine atıyorsunuz ve sıkıyorsunuz. Bu aslına bakarsanız bir vidalama ve delme makinesi ama beton delmek için özel olarak tasarlanmış bir alet değil. Darbesi var. Bunu da duvar delebilirsiniz. Evet, evinizdeki bir kolonu da delebilirsiniz. Kolonları delmemek, zarar vermemek en güzeli. Beton için özelleşmiş makineler var. Biz bunlara ne diyoruz? Kırıcı ya da delici diyoruz ya da parantez içinde genel kullanım, artık sana yağ gibi, selpak gibi olduğu için hilti diyoruz. Ondan da var. Size göstereceğim. Bakın bu bir hilti ya da kırıcı delici. Bunun 3 farklı modu var. Buna nazaran bunda delme, çekişleme var. Bu makinelerde şöyle bir hikaye var. Ah, bataryası yok. Bir dakika, şuna batarya takayım. Bunu ekstra bir bilgi olarak size göstermek istiyorum. Bunlarda bir kırma modu var arkadaşlar. Sadece çekiş modu. Bunda mandren dönmüyor. Sadece bu şekilde ileri geri hareket ediyor. Bakın. Bu. Şimdi arasındaki farkı göstermek istiyorum. Bunun ucuna bir beton delme ucu koyayım. Bunların da CDS denen bir özel şeyi var. Normal matkap uçlarını buna takamazsınız. Bir adaptörünüz yoksa. Bakın bu şekildedir. Şimdi buna bir CDS uç takacağım ve arasındaki farkı göstereceğim size. Bu aslında kırmak için tasarlanmış bir uç. Siz delik delmek istiyorsanız mesela bundan alıyorsunuz. Bunu takmak daha da farklı. Böyle zaten yuvası bunun kilitli. Sokuyorsunuz ve artık kilitlendi. Mesela şimdi tekrar göstereyim. Şunu şurayı delmeye çalışayım bakın. Çok yavaş bir şekilde deliyor ama bunlarda şöyle bir hikaye var. Bunu darbeli delme moduna alıyorum hemen. Bir dakika. Bakın. Sadece kendi ağırlığıyla Betonla ya da ona benzer inşaat malzemeleriyle işiniz varsa özelleşmiş makineler her zaman daha iyi. Ama matkabınızda yeni bir matkap almayı düşünüyorsanız, sadece tek bir matkap alacaksanız darbeleme özelliğinde olması çok daha iyidir. Sert betonları da delebilirsiniz. Bunlar da var. Bunlara geleceğim. Bunlar vida sıkmak ya da somunları, cıvataları sıkmak için tasarlanmış makineler. Yeni, yani önceden de vardı ama artık çok yaygınlaştılar. Şimdi şunu çıkarayım. Bak geri aldım. Görüyor musun? Tuttum. Döndürdüm. Ama bunun şöyle bir sıkıntısı var bu arada. Bak şimdi. Şöyle bir şey olabiliyor bunlarda. Kendinizi kollayın. Bunu yavaş devirde yapmak her zaman daha iyi. Çünkü en azından sökme kısmını. Çünkü sökerken şöyle bir şey olabilir. Hızlı da yapayım. Bunu tuttunuz ya. Mandren gevşiyor ve içindeki şey dönmeye devam ediyor. Bir süre sonra fırlayıp bir yerlere gidiyor. Benim başıma birkaç defa geldi. Bak şimdi. Aa! Bu kalın bir uç. Daha ince bir uçta bunu göstermek istiyorum size. Tabii elinizi sakatlamamanız da önemli. Bak şimdi. O hareketi gördünüz mü? O hareketin sonunda bu uç fırlayabilirdi. O yüzden sıkma işlerini yavaşta yaparsanız çok daha iyi olur. Şimdi hayatta gerçekten çok fazla vida ve bunları sıkmak için kullanacağınız uçlar mevcut. Artık uçların üzerinde ben eskiden buna çok dikkat etmezdim. Bu videoları çekmeye başladıktan sonra artık dikkat etmeye ve öğrenmeye başladım. Burada PH ve PZ şeklinde kodlar var. Ve bunların yanında da numaralar var. PH2, işte PH3 vesaire diye. Şöyle göstereyim. İşte şunlar PH uçlar. Bunlar da PZ uçlar. Tamam mı? PH uçlar arkadaşlar, yani şu PH'ler, bakın dikkat edin. Şu iki çentik arasında, şuradaki iki çentik arasında bu PZ'lerde olduğu gibi ekstradan bir çentik daha yok. Minik, belli belirsiz bir çentik daha yok. Bunlar metal vidalamak için. Metal vidası bakın buna benziyor. Şöyle göstereyim. Tam olarak bunun üzerine oturmak için aslında tasarlanmış. Şunu çıkarayım şuradan. Bak şimdi. Şöyle göstermek istiyorum. Buraya tam oturuyor. Buraya sen bir PZ sokmaya çalışırsan şuradaki şu çentikler tam olarak buraya oturmadığı için vidanın başını kavramıyor ve sıyırıyor. Bu hem vidaya zarar verir hem işinizi zorlaştırır. Metal vidaları bunlar. Bakın. Bu da bir metal vidası. Vidaların ucu böyleyse bunlar metale atmak içindir. Metali deler. Ekstra bir delik atmanıza gerek yok. Bak bunun ucu farklı. Bunu atmak için önce metali delmen gerekiyor. Ondan sonra bunu atabilirsin. Ama bunda öyle bir şey yok. Bunlar önce kendi delme uçları var. Deliyorlar. Arkasından da metalin içine doğru hareket ediyorlar. Bu da aynı şekilde çentiksiz PH uçlarla atılıyor. Bakın buraya tam oturdu. Eğer buna bir PZ uç takmaya çalışsaydık böyle çentiklerin yanında boşluk kalacaktı. Şimdi zaten PZ vidalarla PH vidaların arasında şöyle bir fark da var. Şu kafaları yan yana bir göstermek istiyorum sana. Bak burada arada işaret çentikleri var, görüyor musun? Bu vidanın aslında ağaç vidası olduğunu gösteriyor. Bize bir PZ vida olduğunu gösteriyor. Bakın buraya tam oturur. O yandaki o belli belirsiz çentikler de aslında kavramayı arttırmak için. Sonrasında bir de neler var? Böyle düz uçlar var. Bunlar böyle matkapla vidalama makineyle çalışmak için pek uygun değil. Çok yalpalarlar. Çok şey yaparlar. Bunlar bildiğimiz aslında şuradan çıkarayım. Daha çok böyle elektrikçilerin falan kullandığı vidalar. Nostalji olsun isterseniz siz de kullanabilirsiniz ama çok pratik şeyler değil makinelerle çalışırken. Bunlar bu şekilde. Artık çok kullanılmıyorlar. İşte bu ahşap vidalarının çeşitli boyları var. Ve bir de şöyle bir şey var. Bak şimdi. Bu bir PH vida, ahşap vidası. Bu da bir ahşap vidası. Ama şimdi çentik çaplarına bakarsanız, kafalarındaki çentik çaplarına bakarsanız bir fark olduğunu göreceksiniz. Bu büyük. Eğer bunu küçük bir uçla vidalamaya kalkarsanız, bak arada boşluk kaldığı için tam olarak kavramayacak ve üzerinde dönüp duracaktır. Vidayı bozacaksınızdır. Ve soktuğunuz yerden bir daha çıkarmakta zorlanacaksınızdır veya sıkamayacaksınızdır. O yüzden PH3 denen bir hikaye var. Bak bu 3. Görüyor musun? 2 ile karşılaştıralım. Bak 2 ile 3 arasındaki fark bariz bir şekilde belli oluyor. PZ3 vida ucu PZ3 vidaya aslında tam olarak uyuyor. Ya biz bunların hepsini yıldız vida deyip geçiyoruz normalde. Ama aslında aralarında çok ince ama ciddi fark yaratan şeyler var, farklar var. Mesela bu vida küçük bir vida ama bunu PZ2 vida ucuyla atabiliyorsunuz. Şimdi gelelim bunlara. Bu da aslında PZ3. Bunu da PZ3'te atarsınız. Ha şu bak mesela şu vidayla şu vidanın yapısı arasındaki farkları bir göstermek istiyorum size. Bu gördüğünüz gibi boydan boya yivlerle kaplı. Bunda öyle bir şey yok. Bunda yivler burada kesiliyor. Bu arkadaşlar iki parçayı birbirine sabitlemek istediğinizde mesela şöyle düşünün, bunun altında bir tahta daha var. Bu ikisini birbirine birleştirmeye çalışıyorum. Tamam mı? Ve bu tamamen aşağı indiğinde ve siz döndürmeye devam ettirdiğinizde üstteki parçayı aşağıdakine doğru ya da yanındakine doğru çektiriyor. Bunlar çektirme vidaları arkadaşlar. İki parçayı birbirine sıkıca tutturmak için. Bunlar arkadaşlar altıgen başlıklı vidalar, civatalar. Civata diyemeyiz gerçi bunun. Civata olması için bir somuna geçmesi gerekir. Bunları genelde böyle ağır ankraj işlerinde kullanıyorlar. İşte kaldırım babalarını sabitlemek için ya da duvara çok ağır şeyleri asmak için, duvara metal profilleri sabitlemek için. Bunların da çeşitli boyları var. Bunlar doğrudan dübellerin içine atılabildiği gibi bunları aslında bu işlere özel çelik dübeller var. Onlarla beraber kullanıyorlar ve sıkıca yerleşiyor. Bunları atmak için de lokma uçlarına ihtiyacınız var. Mesela lokma ucu dediğim bu.
Altıgen başlıklı. Tam olarak kafasına bunun bakın oturuyor şu anda. Göstereyim size. Bu mesela 13 mm. Hop. Bunların atması çok kolaydır aslında. Özellikle elinizde bir impact drill varsa, yani bir somun sıkma makinesi varsa bunu atmanız çok kolaydır. Bunu takarsınız, tak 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 tak, o atar gider. Bir de böyle bir arkadaş var arkadaşlar. Bunlara tors vida deniyor. Bunu genelde böyle pimapenciler falan kullanır. Betona bir şeyleri, betona ya da tuğlaya, yutonga, yutong yani gaz betona bir şeyler sabitlemek için bu vidalar kullanıyor. Çeşitli boyları var. Görüyorsunuz dişleri şeye göre çok daha derin. Yivleri derin ve daha seyrek. Bu vidaları atmak o yüzden daha zor ama girdikleri yerde daha sağlam tutunuyorlar. Bunları atmak için de arkadaşlar bunları kullanıyorsunuz. Bakın T bunlar. T olarak adlandırılmış. Tors aslında. Ve tam olarak oturur. Şöyle göstereyim şunu çıkarıp. Bakın bu yıldızın içine bunu oturtuyorsunuz. Bu daha çok yıldıza benziyor. Buna daha çok yıldız bile diyebilirmişiz. Bu şekilde bakın. Bunun küçükleri de var. Bunlar çok farklı yerlerde kullanılabiliyor. Şimdi anlattık ya, doğru vidaya doğru uç kullanmak neden önemli onu bir daha bir göstermek istiyorum. Şunu şuraya bir sabitleyelim. Şu mini bit uçları takmak için bu şekilde kovanlar var. Bunları kullanırsınız. Buraya bir şu an PH3 vida koyalım ama bunun başı biraz bozukmuş. Şunu kullanalım. Başı bozuk. Ha bu arada büyük vidaları delerken vidadan biraz daha küçük delikler açmak ahşap ucuyla her zaman daha işe yarar. Bak şimdi bu bir PH vida. Bunu PZ2 ile vidalamaya çalıştığımda neler oluyor bir bakalım. Gördüğünüz gibi sıyırıyor. Bu hem vidaya zarar verir hem işinizi zorlaştırır. Ama uygun ölçüde bir vidalama ucu takarsak daha az güç uygulayarak aslına bakarsanız şöyle yapayım. Tabii devir ayarı da önemli. Şurada <laughs> devir ayarı bu işler için çok önemli. Delmeyi yüksek devirde yapacaksınız. Vidalamayı düşük devirlerde yapacaksınız ki torkunuz artsın. Şimdi sökmeye çalışıyoruz. Sökerken tam tersi yönde bunu çeviriyoruz. Uzun vidalar atacaksanız arkadaşlar her zaman şöyle altıgen başlıklı vidalar bulabilirsiniz. Çok daha kullanışlı oluyor. Bakın şimdi neden kullanışlı oluyor? Çünkü vida ve uç vidayı sıyırmasın diye ekstra çaba sarf etmenize gerek kalmıyor. Alıyorsunuz bunu, takıyorsunuz. Bunu da yerine oturtuyorsunuz. Böyle hop diye soket gibi zaten birbirine giriyor. Sonra basıyorsunuz tetiğe. İşte böyle güçlü vidalarda böyle tutamağın olması ayrıca çok daha iyi. <laughs> Parçanın dönmesi de var. Burada çeşitli acemilikler de yapıyorum anlatırken. Parça dönüp size de vurabilir. Parçanızın her zaman sabit olması çok daha iyi olur. Bunun olmaması için de bu yeni nesil somun sıkma makineleri var. Bunun şeyini size göstereceğim. Hiçbir şey yapmayacağım bakın. Hiç abartmayacağım.
Bu kadar. Kalın vidaları, büyük vidaları bunlarla atmak sizi hem çok daha az yoruyor hem de işleriniz çok daha hızlı bitiyor ve daha az sakatlıkla, daha az tehlikeli bir şekilde bu işi halledebiliyorsunuz. Mesela şunu atayım. Büyük bir vida. Normal matkapla atsam beni zorlayabilirdi. Ama şunu bir de uç takalım. Üstelik paslı da. Ya buraya çok atmış. Şurada göstereyim. Bak şimdi. Hop, bunu buraya koyuyoruz. Bir yere kadar matkap gibi döndürerek ilerliyor. Sıkıştığı yerden sonra, artık zorlanmaya başladığı yerden sonra içinde şurada bir darbeleme mekanizması var. Şunu çeviren şaftın ucunda bir, nasıl diyeyim, çekişlenebilir bir mekanizma var. İçindeki şey ona vurarak bunu döndürüyor. Bu şekilde sökerken gerçekten kullanışlı makineler. Bir trik daha göstereceğim. Sabun triği. Mesela büyük bir vidanız var ve onu sıkmakta zorlanıyorsunuz. Ne yapabilirsiniz? Ona bir kayganlaştırıcı <laughs> sürebilirsiniz arkadaşlar. Bu WD-40 olur, makine yağı olur, sabun olur, sıvı sabun olur, her şey olabilir. Çok fazla vida atacaksanız ahşaba şöyle vidanın ucunu biraz şöyle, yani çok değil, şöyle sürtmeniz yeterli aslında. Ondan sonra normal yerine koyuyorsunuz ve nasıl diyeyim, hani %30 fark eder. Çok daha kolay yaparsınız. Hatta zaman zaman yarı yarıya bile fark edebilir. Yeni bir matkap alacaksınız. Nasıl bir matkap almalıyım? Bu tamamen aslına bakarsanız burada skala, yani şöyle, yani 600-700 liraya da bir matkap alabilirsiniz. Gidip hani 30-40 bin liraya da bir matkap alabilirsiniz. Burada marka, işte şeylerin özellikleri vesaire her şey çok fark ediyor. Ortalama bir matkap ya da şunun gibi, bu 2000 liralık bir matkap mesela bu arada. Asur'un bir matkabı, sponsorumun bir matkabı. Her türlü özelliği var. Darbeli delmesi var, normal delmesi var, vidalama özelliği var, devir ayarı var, tutma şeyi var, çelik mandaleni var, pilleri, bataryaları gayet iyi. Bunu alıp kullanabilirsiniz. Ama ne iş yapacağınız da önemli bununla. Ufak tefek işler için bu sizin işinizi fazla fazla görür. Hatta bunun daha şey modelleri de var. Daha uygun fiyatlı, daha ucuz modelleri, daha ekonomik modelleri de var. Onlar da işinizi görebilir. Ama ben atölyede işte kullanacağım diyorsanız, çok fazla büyük vida sıkacağım, cıvata sıkacağım, somun sıkacağım diyorsanız böyle bir şey kullanabilirsiniz. Bunu da delikle delebilirsiniz uygun uçlarla. Altıgen saplı delme uçları var. Onu takabilirsiniz. Bunların ucuna takabileceğiniz adaptörler var. Herhangi bir ucu takmak için onları kullanabilirsiniz. Bu işinizi görebilir. Çok daha büyük makineler kullanmak istiyorsanız çok daha torklu şeyler var. Bu bir canavar mesela. Bu kaç Newton metreymiş? Bir bakalım. 1100 Newtonmetreye kadar şey üretebiliyor, tork üretebiliyor. Bu kaç? Buna bakalım. Bu da 450 Newtonmetreye kadar, 450 Nm'ye kadar tork üretebiliyor. Bununla bir arabanın bijonlarını sökebilirsiniz. Çok büyük Cıvataları çok şey yerlere atabilirsiniz. Çok sert yerlere siz zorlamadan atabilirsiniz. Bu tamamen içindeki darbeleme mekanizmasının ve işte motorunun gücüyle alakalı bir şey. Fırçasız motorlu mu alayım, fırçalı motorlu mu alayım? Fırçasız motor her zaman hem daha hafif oluyor, hem daha uzun ömürlü oluyor, hem daha fazla güç üretebiliyor, daha verimli olabiliyor. Siz aslında ihtiyacınıza uygun makineyi kendiniz belirlemeniz gerekiyor. Dediğim gibi ne sıklıkla iş yapacaksınız, ne büyüklükte vida atacaksınız, beton mu deleceksiniz, yoksa böyle hepsi bir arada bir şey mi olsun istiyorsanız buna göre araştırmanızı yapabilirsiniz. Ben aslında bu videoyu böyle öğrendiğim şeyleri, bu makineleri tanıtırken, makinelerle çalışırken öğrendiğim şeyleri sizlerle paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu artık burada ufak ufak kapatayım. Like'larınızı bekliyorum. Kanala abone değilseniz abone de olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.